Yemin dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Savaş ve Emir bir şeylerin ters gittiğini fark edecek. Sarı İsmail'in Gülperi'ye zarar verdiğini düşünecek. Ama Gülperi Sarı İsmail'i vuracak. Olay yerine polisler gelecek ve Gülperi'yi Sarı İsmail'i ben vurdum diyecek. Gülperi tutuklanacak. Diğer yandan Masal Ozan'ın Narin'i vuracağını fark edecek. Narin'in önüne atlayacak. Kemal deliye dönecek. Masal'ı vuranın kim olduğunu araştıracak. Masal uzun süre yoğun bakımda kaldıktan sonra kendine gelecek ve Ozan'ın onu vurduğunu söyleyecek. Ozan tutuklanacak. Bize destek olmak için videomuzu sonuna kadar izleyip beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.